Biz demokratik sistemlerde parti kurmak, o parlamentoya girmek şirktir dediğimizde ilk karşımıza kim geliyor? Yusuf Aleyhisselam da bunu yaptı diyorsunuz değil mi? Yani Yusuf Aleyhisselam genel ev mi açtı? Bunlar yapıyorlar. Yusuf Aleyhisselam elhamdülillah şu kadar faiz dağıttık dedi mi? Demedi. Ya Allah'tan korkmuyor musunuz? Yusuf Aleyhisselam zalimlerle beraber olup mazlumların üzerine bomba mı yağdırdı? Asli kafirlerle beraber olup Yusuf Aleyhisselam mazlum, gariban insanlarla savaştı mı? Hayır, bunları yapmadı. Biz diyoruz ki demokratik sistemlerde görev almak şirktir arkadaş. Bu parlamentolara girmek küfürdür. Bu parlamentolarda görev almak Allah'ın hukuk sistemini bırakıp demokratik hukuk sistemiyle hareket etmek şirktir diyoruz. Ama Yusuf Aleyhisselam da böyle yaptı.
Yusuf Aleyhisselam kralın diniyle hükmetti şimdi kafir mi oldu?
Ne demek bu? Yusuf Aleyhisselam kralın hukuk sistemine tabi olacağına şerefi ve namusu üzerine Allah'ın dini üzerine değil, şerefi ve namusu üzerine yemin etmiş, öyle mi? Hakimiyet insanlarındır, Allah'ın değildir demiş, öyle mi? Bakın arkadaşlar, Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor. Huvellezi enzele aleykel kitab. Allah kitabı sana indirmiştir. Minhu ayatun muhkematun hun. O kitabın içinde ayetlerin bir kısmı muhkemdir. Ve uharu müteşabihat. Bir kısmı ise müteşabihtir. Bu kitabın içerisinde bazı ayetler demokrasinin şirk olduğunu açık, net, sarı olarak ortaya koymuştur. Bu kitabın içinde bazı ayetler muhkemdir. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmenin vacip olduğunu açık, sarih, net bir şekilde ortaya koymuştur. Bu kitabın içinde bazı ayetler muhkemdir. O muhkem ayetler Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlerin zalim, kafir, fasık olduğunu net, sarih bir şekilde ortaya koymuştur. Ve uharı müteşabihat. Bazı ayetlerin manasını ise istediğin yere çekebilirsin. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına bakıp dersin ki Yusuf Aleyhisselam da kralın yanında görev almıştır.
Yusuf Aleyhisselam oradaki kralın kanunlarıyla devleti yönetiyor. Kralın kanunlarıyla maliyeyi yönetiyor.
Ve kâle raculun mü'minun min âli firavune yektumu imânehu ayetine bakarsın. Firavun'un yanında çalışan bir adam var, biz de çalışabilir diyebilirsin.
Vakâle raculun mu'minun. Adam dedi. Nasıl adam? Müslüman bir adam. Sıfatı mümin. Sonra yektumu imanı. İmanını gizliyor. Ama Firavun'un devletinde bu adam. Orada görev almış.
Ya muhkem naslar varken Yusuf suresinden koskoca bir kıssadan çıkardığım bir sonuçla bütün muhkem nasları nasıl terk ediyorsun ki? Allah subhanehu ve teala buyuruyor. Kalplerinde hastalık bulunanlar o muhkeme değil de müteşabih peşinden giderler. Apaçık muhkem naslar var. Demokrasi Allah'ın razı olmadığı bir sistemdir. Demokrasi Allah'ın kitabında şirk ve küfür sistemidir. Ve bununla ilgili Allah'ın kitabında yüzlerce muhkem ayet varken eğer siz Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası yok, şu yok, bu buna uyuyorsanız burada kendi kalbinizi sorgulamak zorundasınız ki Allah Subhanahu ve Teala sizin kalpleriniz hakkında kalplerinde hastalık olanlar diye bahsetmektedir.